Mafia 3 çıkacak mı ya?
İnşallah.
Sarp, Mafya'yı sever misin?
Evet.
Mafia 3 çıksın mı peki? Ya da çıkacak mı sence?
Çıkar.
Enis? Mafia 3 çıkacak mı?
Çıkacaktır.
Çıksın. Acı bitti 2'nin sonu.
Peki hiçbir şey duymuyoruz Mafia 3 ile ilgili. Neden?
Geçenlerde bir şeyler çıktı. 2K bir şeyler bir şeyler falan diye ama bir şeyler.
Oo, post çok iyi. Tam bir mafya 3.
<laughs> Ay.
<laughs> Mafia 3 çıkacak mı pozda? <laughs>
Çıkar ya. Mafya gibi bir markayı öldürmez 2K.
İyi de böyle <laughs> 10 sene sonra çıkarırsa öldü ölecek yani neredeyse. Millet unutmaya başlayacak yani biraz daha uzun sürerse.
Ne yapıyor o mafya yapan Çek bir firma idi.
Bilmiyorum, parayı bulunca kaçtılar herhalde.
Bohemia. Ha, değil, dur bir araştırayım. 2K Çek. Hatta 2K'in parçası olmuş.
Ha, o zaman Mafya 1 yapan adamları almışlar direkt Türkiye.
Evet, almışlar. 2K Çek yapmışlar. Şu anda hayattalar mı bakıyorum.
Bayağıdır suskunlar. 4 sene olacak neredeyse.
Evet, 2010'da Mafia 2, 2011'de Top Spin 4. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer bu firma kapanmadıysa kapatmışlar şeyi.
Firmayı dağıtmışlar.
Evet. 10 Ocak 2014'te 2K Czech'in Prag ofisini kapatıp Brno adlı şehre almışlar orada çalışanları da. Şey görüyorsun abi, 30 yıllık markaları öldürmüyor. Adamlar böyle şeyini, namusunu saklar gibi fikri mülklerini saklıyor. Mafya gibi bir oyun. Hani bu sene çıkmasa bile 2020'de çıkar, 2030'da çıkar.
Çok zaman oldu. Zaman geçti üzerinden. Mafya 2'de öyle ağam şahım beğenmemiştim ama Mafya 1 oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi. Gönlümde çok farklı bir yeri var. Mafia 3'ü benim için çıkartsınlar.
Arkadaşlar bakın, Enis için en azından şu Mafia 3'ü çıkartın. Hiçbir şey için bizi kale almıyorsanız bile sevgili 2K, Mafia 3'ü çıkartın lütfen. Çın.
Mafia 3 çıkarsa iyi olur mu peki bu kadar seneden sonra?
Bilmiyorum. Yani iyi olabilir tabii, düzgün bir açık dünya mekaniğiyle oturtabilirlerse ederlerse. Ama şu son dönemlerde çıkan elinden biri tutsun alayım seni götüreyim senaryo yapısını oturtmaya kalkışırlarsa mafya kültürüne hiç uymaz. Mafya kültürü dedim, bu da ayrı bir şey oldu.
Vururuz.
İtalyan aileleri olarak biz saldırırız kendisine.
Peki, teşekkür ediyorum.
Topuklarını sıkarım, ne demek.
Teşekkür ederim.